yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Her yıl yirmi üç Nisan'da kutladığımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ülkemiz çocuklarına Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk armağan etmiştir.
yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
yirmi üç Nisan'da doğdu Millet Meclisi, işte o gün her yanda
bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü büyük bir sevinç kaplar.
Bugün bizim günümüz, en büyük düğünümüz. Yaşa sen yirmi üç Nisan, yayıldı bak ünümüz.
Oyna oyna hoş çocuk, sağa sola koş çocuk, yirmi üç Nisan senin, eğlen eğlen çoş çocuk.
Nasıl sevinmez insan, bugün yirmi üç Nisan.
Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın yirmi üç Nisan.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz.
Renkleri farklı ama kalpleri aynı. El ele tutuşun tüm dünya çocukları.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkartmışlar.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
Nisan günü bayram yapar çocuklar. yirmi üç Nisan günü.
yirmi üç Nisan. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel.
Egemen bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurduma hürriyetin koştuğu bir gündür bu. Başımızda Atatürk, ülkümüz yüce Türklük, milletimin en büyük sevdiği bir gündür bu. Bugünleri gösteren, yirmi üç Nisan'ı veren büyük atam diyor ki, Türk çalış öyün güven.
yirmi üç Nisan kutlu olsun Türkiye.